Arkadaşlar merhaba. Bir tane çifte şans, bir tane de ödül yağmuru. 500 lira. İki tane kart kazıyoruz. 36, 29, 13, 48 ve 36, 27, 46, 38, 33, birinci yonca 1500, 7, 28, 9, 15, 42. İkinci yonca hep böyle alt alta koyuyorlar. Üçüncüsü çıkmıyor sonra. 18, 21, 45, 37, 32, 25, 5, 24, 1, 16, 35, 47, 39. Bu kartımız boş çıktı. 28, 14, 29, 4, 23 ve 9. 3, 27, 31, 23 çıktı. 150 lira. 300 liralık karta 150 koy. Bir tane daha çıksın. 300 olsun. 39, 41, 30, 32, 34, 7, 26, 1, 44, 38, 25, 6, 45, 46, 22, 37, 29, 150 de buradan 300. 18, 43, 8. Bu kendini kurtardı arkadaşlar. Çifte şans boş çıktı. 300 lira ikramiye bulduk. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.